Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Rika bir metinle karşınızdayım. Bir satırı harf harf okuyup ondan sonra metni tamamıyla okumaya çalışacağız. Bismillah diyelim. Ben şuradan şu satırı seçtim. Zayıf olan dat, ayın, y şu iki nokta yerine geçiyor. F. Zayıf olan elif, vav, o dedik. Lam elif, şu harf nun harfi. Zayıf olan noktaları kuyruğunda. Kavi olanı. Kavi derken bakın kaftan sonra vav sonra da y geldi. Kavi. Şurada iki noktası var. Elif, vav, lam elif, nundan sonra y geldi. Olanı takdir ve tahsin eder. Harflere bakalım. T, kaf iki noktaları görünüyor. Dal, Y, Ra takdir ve tahsin. Burası karışık olabilir. T'den sonra H geldi. Şu uzun çizgi sin. Şurası sin. Bildiğiniz gibi Rika'da sinler tırnaksız oluyor. Uzun çizgi şeklinde. Burası Y. Şu sonundaki de nun. Nun'un noktası kuyruğunda diyelim. Tahsin eder. Eder derken eliften sonra Y geldi. İder diye yazıp eder diye okuyoruz. Daldan sonra da ra geldi. Kendisi de, kendisi de kef, nun, dal, y, i okuyoruz. Bakın şurası yine sin, sonra y geldi. Kendisi de. Dal, h. Çalışmasını, çalışmasını derken şu Ç harfi, şurası üç nokta. Elif geldi. Lam, Y, şurası şın bakın. üç nokta bu. Mim şu şurası. Hemen yanında H var. Alta doğru inen çizgi H. A diye okuduk burada. Çalışmasını. Sinden sonra nun, sonra da Y geldi. Çalışmasını dedik. Bitmedi daha satır. Çalışmasını arzu eder. Elif'in üzerinde med işareti var. A okuyorum. Ra, Z, Vav. Arzu. Bakın Z'den sonra Vav geldi. Vav'ı ben burada U okudum. Eder. Bunu daha önce okumuştuk. Fakat F'den sonra kaf geldi. Sonra T harfi. Fakat burası iş. Nasıl iş oldu? Elif'ten sonra Y geldi. İ, I seslerini Türkçe kelimelerde, Türkçe asıllı kelimelerde Elif'ten sonra Y ile gösteriyoruz. Şın nerede? Bakın şu, şu düz çizgi sin. Noktaları nerede şının? Kuyruğunda. Şuradaki kuyruk üç nokta yerine geçiyor. Biz bunu iş olarak okuyoruz. Hafif olsun. H, F, Y, F. Hafif. Elif'ten sonra vav geldi. O okuduk. Lam. Bakın yine sin harfi. Uzun çizgi. Nun.
Özür dilerim. Vav sonra nun geldi. Olsun. Bunu okuduktan sonra satırı şimdi metne dönelim. İlem eyyuhel aziz. Bil ki ey do- aziz dostum, ey azizim. Bil ey azizim manasında Arapça bir ibare. Ücret alındığı zaman, ücret alındığı zaman veya mükafat, bakın kefelif şurası mükafat, tevzi edildiği vakit, tevzi edildiği vakit yani mükafat dağıtıldığı vakit, rekabet ve kıskançlık, bakın kafın noktaları kuyruğunda, kıskançlık, mikrobu, bakın mikrobu dedik sonunda y var. U, Ü sesleri sonda geldiği zaman, kelimenin sonunda geldiği zaman y olarak yazılıyor. Mikrobu harekete başlar. Rekabet ve kıskançlık mikrobu harekete başlar. Ne zaman? Mükafat zamanında. Fakat iş işlerken, iş yaparken hizmet vaktinde, bakın hizmet derken hizmet diye yazıp hizmet diye okuyoruz. Çünkü kökünde bu şekilde hademeden aklınıza gelsin. Hizmet bu şekilde. Hizmet vaktinde o mikrobun, bakın mikrobun dedik, şu kefi nazal nun okuduk. O mikrobun haberi olmaz. Neden? Çünkü mükafat yok, sadece iş var. Hizmet vaktinde ne yapıyorsun? O mikrobun haberi olmuyor. Kıskançlık ve rekabet mikrobunun haberi olmuyor. Hatta bakın sonunda Y geldi. Hatta tembel olan, tembel bakın nunla yazılmış. Tembel diyoruz şimdi biz. Neden? Burada bir tecvid kaidesi var. Nundan sonra B geldiğinde o nun mime dönüyor. Kur'an-ı Kerim'deki tecvid kaidesini aklınıza getirin. İklap diyoruz buna. Tembel olan Adem ya da adam çalışkanı sever. Niye? Sen yatıyorsun, çalışkan o işi yapıyor senin yerine. Zayıf olan kavi olanı yani kuvvetli olanı takdir ve tahsin eder. Yani hem takdir eder hem de tahsin eder. Ne güzel çalışıyor diye onunla övünür. Onu güzeller. Kendisi de çalışmasını arzu eder. O çalışkanın, kavinin çalışmasını arzu ediyor. Fakat iş, bakın şın nerede? Sinin kuyruğunda üç noktası. Fakat iş hafif olsun. Zahmetten, nun kuyruğunda kurtulsun ister. Zahmetten kurtulsun ister. Bakın sin nerede bakın uzun çizgi burada. Zahmetten kurtulsun ister. Çünkü niye? Onun yerine o işi çalışkan yapıyor. Devam ediyoruz. Dünya ise Umuru diniyeye, yani dini işler, dine ait olan işler ve amali ahirete, ahirete taalluk eden ameller, işler, ait işler ve hizmetler için kurulmuş bir fabrikadır. Bu dünya neymiş? Dini işler ve ahirete yönelik ameller için kurulmuş bir fabrika. O fabrikanın, bakın nazal nun yeni burada, fabrikanın içerisinde, bakın şurası sin, içerisinde işlenen ve yapılan ibadetlerin, bakın burada nazal nunu üç noktayla göstermişler, göstermeyebiliyorlar. İbadetlerin semeresi yani meyvesi öteki alemde, öteki alemde verildiğine nazaran, verildiğine nazaran ibadetlerde rekabet edilmemelidir. İbadetlerde rekabet edilmemelidir. Bu şekilde hırs ederek rekabet edilmemelidir. İbadetlerde rekabet edilirse ihlas kaybolur. Evet, kaybolur nasıl yazılır? Bakın görün. Gayb diye yazılıyor. Kaybolur. Ve o rekabeti yapan kimse, o rekabeti yapan kimse halkın, bakın halikın değil, halik deseydik yaratan olacaktı. Halkın, insanların yani halkın takdir ve tahsinleri gibi dünyevi, dünyaya ait bir mükafatı düşünür. Yani ahirete ait olan mükafatı değil de dünyaya ait, dünyadaki insanların takdir ve tahsinleri ne yapar? Onun aklına gelir, onu düşündürür. Mükafat bunu yapıyor. Rekabet bunu yapıyor. O zavallı düşünmüyor ki, bakın şu ki, keften sonra H geldi. Düşünmüyor ki, buradaki aitlik eki olan benimki seninkinden e, diğer ki'ler H ile yazılıyor. O zavallı düşünmüyor ki, bu zavallı kimdi? Ne yapıyordu? Rekabet ediyordu. Rekabet ederek halkın, insanların tahsinleri ve takdirlerini düşünüyordu. Düşünmüyor ki o düşünce ile, o rekabet düşüncesiyle amelini ihlassızlık ile iptal eder. O amel ne oldu? O düşünceyle iptal oldu. Çünkü nas'tan, nas yani insanlar, insanlardan sevap ve ücret, bakın sevap pelteksel yazıldı. Sevap ve ücret aldığı için ne yaptı? Çünkü onun gayesi ne oldu? Halkın takdir ve tahsinini kazanmak oldu. O yüzden sevap ve ücret kimden aldı? Halktan aldı.
Nası Rabbün Nas'a şerik yapar. Bu ifade çok güzel. Nas'ı yani insanları Rabbün Nas'a, insanların Rabbine şerik yaptı, ortak yaptı. Cenab-ı Allah'a insanları ortak yaptı amelinde. Ve halkın nefretlerine hedef olur. E bunu da dışarıdan gören e, halk da ne yapar? Nefret duyar. Bir de Cenab-ı Allah o halkın o beklediği, halktan beklediği mükafatın da zıttıyla ona ne yapar? Cezasını verir dünyada. Allah'a emanet olun.